Sesinden. Peşinden de Hülya hocamızın <laughs> soy ismi adı aklıma gelmedi Hülya Hanım. Hülya Gökçe, özür dilerim.
Evet.
Hülya Hanım'dan özür diliyorum. Hülya Gökçe hanımefendiye bestekar. Bestesi ona ait, sözleri bana ait olan Aşkında Bulmasam Derdime Deva isimli şarkıyı Mete Etman'ın sesinden dinleyerek veda edeceğiz. Buradan tüm dinleyenlerimize çok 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 teşekkür ediyorum. Çok selamlarımı iletiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Programa katılan bütün hocalarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum.
Ben de buradan programın sonunda yine adı geçti. Mete Edman hocama, Udi bestekara selam ve saygılarımı gönderiyorum.
Değil mi? Aynı şekilde.
Karanlık gecende ışıklar saçar, küçük bir kıvılcım köz değildir aşk. Bilinmez diyardan kapılar açar. Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk? Aşkından öldüren aşk değil midir? Hayata döndüren aşk değil midir? Ağlarken güldüren aşk değil midir? Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk? En soğuk iklimde güneştir bazen, içinde zamansız ateştir bazen. Huzuru bulursun her şeye rağmen. Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk? Aşkından öldüren aşk değil midir? Hayata döndüren aşk değil midir? Ağlarken güldüren aşk değil midir? Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk? Mucize değil de söyle nedir aşk?